Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum gösterdikleri mücadeleden dolayı. 3 gün önce bir Konya deplasmanına gitmiştik. Çok iyi oynayıp maçı son anda kaybettik. O moral bozukluğuyla bu maça çıkmak gerçekten zordu takım olarak. Ama biz yine evde kazanmayı bildik. Bunu da devam ettirmek istiyoruz. Bütün takımı tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Ben de öncelikle konuk takım Global Connect Travel Düzce takımını mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Recep'in söylediği gibi sonu çok zor oynanan bir maç kaybettik geldik. Bunun psikolojisi hepimiz için çok zordu. Kazanmayı bilemedik orada. Maç sonunu oynayamadık. Tabii ki daha önce de söyledim, bu sadece maç sonuyla alakalı değildi. Ama orada içimizde kalan bir galibiyet hırsı vardı. İçeride maç kaybetmeyen bir takımız. Ligin üçte birini tamamladığımız bugün de bunu da korumak istiyorduk. Yine maça belki biraz soft başladık ama sonrasında yine üretkenliklerimiz çok arttı. Aynı Konya maçı gibi 3. çeyrekte yine 33 sayı attık. Çok fazla fast break bulduk. Kendi karakterimizi, kendi oyun anlayışımızı bulduğumuz anda maçı öne geçirdik. Maçta öne geçtik ve bunu bir daha geri dönebilme şansı vermedik. Kazandık, çok mutluyuz. İçeride kazanmaya devam edeceğiz. Dışarıda galibiyet eksiklerimizi de daha fazlasını yaparak kazanmaya çalışacağız. Bütün oyuncularımı, bütün teknik ekibi tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. Teşekkür ederim.
Kaybettiğimiz için üzgünüm. Anadolu Basket'e mücadelesinden ve galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Rakibimizi tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Biz ise hiç ilk devre hariç ikinci devre hiç sahada yoktuk. Zor bir dönem geçirdik. Hala daha bunun izleri var. Toparlanmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki maçta toparlanacağız.